Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım keyiflenirsiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir uzun zaman sonra PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Yani şöyle söyleyeyim, ben uzun zamandır PUBG Mobile videosu çekmiyordum açıkçası. Ya çekeyim dedim, şöyle bir dönüş yapayım dedim. Ya maç as olmak için ya şu en son 20 puan kaldı. Ya maçtan sonra 20 puan gelmesi durumunda büyük ihtimalle birkaç ay sonra as olacağımı hatırlatmak için ben bu videoyu çekme gereği duydum. Ben bu arada derken şu tarafa girdik. O girdi bu arada ya. Oha kaç kişi? Oha kaç kişi? Geldiler geldiler, kaç. Lan kaç. <laughs> Görüşürüz. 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 <laughs> Oğlum onlar da ne ara indiler, ben de farkına bile varmadım ha, harbi harbi. Sıkıntı değil, tamam. Oğlum şey, gerçi saldırı yapılmıyor olan olduğu için yani saldırı yapılmıyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Lan çok da sıkıntı değildi. Gerçi yumruk geçerliydi ya. Şu an olsa var ya, eksi boylar şey yapmıştık ya. Şu an böyle ölmem durumunda eksi boylayacak şeyde olurum ben gerçekten. Çünkü hem mücadele puan korumasından yok, hem de puan koruması kartım yok. Yani sıkıntılı zaten. Şimdi ya dediğim için taç puan koruması kartı taça kadar geçerli. Ya taç 1'e kadar geçerli demek istedim. Ya taç yukarı, taç 1 yukarısından sonra taç 1 taçın yukarısında puan koruması kartı artık şeydeki diğer solo, duo falan şey var ya, oradaki düşükse eğer o şeylerde geçerli bu arada. Ya onun dışında bu şey ise aslan ya o geçersiz yani. Şimdi ben burada bayağı bir şey yapabilirim. Buradan burayı şey yapacağım, yani keseceğim. Aslında keseceğim değildi. Zaten ya bir şey gördüğün zaman koyuyorum zaten orayı ya. Sıkıntı değil. O yüzden burayı adam gördüğün zaman şey yaparım zaten. Kaldı geriye 40 kişi. Ama ne bot bulabildim ne de öldürebileceğim birisini bulabildim açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim, ben daha çok şey sıralama yapmak için ben sakin One Man Squad'da ben daha çok sakin yerlere atlamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Birincisi, ikincisi de şuraya bot vurur vuruyorsun diye botlarla oynuyorsun diyen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz de olabilir. Yani ben de burada bot gibi oynadığım için böyle olması çok normal açıkçası. Ben de çok da iyi oynadım söyleyemem ben bu oyunu.
Aynı bana şey gibi geliyor. Neydi? Valorant gibi geldiği için bana. Valorant başka, PUBG Mobile başka. Ama sıkıntı değil ya. Ben her türlü sıralama yapmak için elimden gelenin iyisini yapmaya da çalıştığımı da söylemek istiyorum. Derken şuradan da drop düştü. Hadi drop'tan bir şey ver be. İnşallah birileri falan gelmez çünkü bir drop zaten alan iyi değil. AUG verdi, tamam. AUG olur. Ancak ben bunu şey gibi AUG olur da ben bunu M16'yı sniper bulana kadar sniper'la şey idare etmek istiyorum. Şimdi buradan drop nerede? Şey nerede? Yarım saat sniper aramakla uğraşacağız ya. Burada yok zaten sniper. Ya aslında DP'yi ben sniper gibi kullanabilirim ya. Öyle varken de aynen DP'yi sniper gibi kullanabilirim. Yine şeydeki olduğu gibi. 5. olduk diye bir videom vardı. O videodaki gibi DP'yi ben sniper gibi kullanabilirim aslında. Sağlık çantasına zaten var da şey alamıyoruz. Şunu bırak. Arkası var.
I got supplies.
Neyse. Neyse arkadaşlar, şu 35 oldu mu bir market bulup M24 almak istiyorum. Çünkü gerçekten neden? Çünkü ben öyle istiyorum. <laughs> Aslında sıkıntı olmasın diye ben şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi ben geçici olarak şu DP'yi bırakacağım. AUG'a geri geçeyim ben en iyisi. Drop'tan AUG aldım. Zaten bir şeyi bıraksın. Önemli değil. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Gatka'ya doğru. Şimdi burada alabileceklerimiz var. Az olsa var. Şu şeyi toplamamız lazım. Şu dükkan jetonu toplayalım ki M24 alalım. Çünkü dediğim gibi işimize yarasın her türlü. Biri mi gördüm derken görmemişim herhalde. Yanlış da görmüş de olabilirim açıkçası. Ama şöyle söyleyeyim. Ben solo PUBG Mobile videom bölümünde o güzel vuruş yaptığım şey videosunda aga gerçekten 31. olmuştum ha. Hatırlayanlarınız vardır. Bayağı komikti. Bir tonu bayağı komikti. Da çok saçma bir şekilde ölüp ardından da 31. olmuştuk. Oo güzel bu arada. Şey yapması da iyi oldu. Şey var mı? Ben şunu bırakacağım zaten. Susturucu keskin nişancı alırım. Ama o keşke yanaklı alabilseydik ya. Vallahi.
Keşke alabilseydik o yanaklı. Şu M16'nın yerine M24'ü alalım biz. Şimdi başka şarjör var. Ya şarjör yok. Yok yok, neyse. Ama artık var. Şimdi artık var. Bak o şey nerede? Uzatılmış hızlı çekimle burada. Ben bir an şeyi bıraktı sandım da bırakmamış, okey. Şimdi artık araç bulup bir şekilde alana gitmemiz lazım arkadaşlar. Alan hep şey veriyor ya. Hep ileriye falan veriyor. Sanırım ilk ona gireceğiz gibi. Orası büyük, gireceğim büyük ihtimal. Açıkçası belli de olmaz. Aslında bu nasıl desem şu ilk on mevzusu takımlı olarak değil de şu kişisel, ya takımlı olarak da ilk on var da şu kişisel olarak ilk ona girme var. Hı hı. O da var. Artık normal oyuncular artık nasıl desem normal oyuncular kaldık ya. Allah bir şekilde yapacağız yapacağız. Ya hayatta kalacağız ya da geberip gideceğiz. Bu oyun böyle yani. Ben bir de Battle Royale oyunda pek şey beceremediğim söylenemez açıkçası. Ya mobil, ya PUBG Mobile'i de beceremiyorsam PC PUBG'yi de beceremem yani. O da var. Ya kendime bunu hep söylemiştim yani. Söylemiştim açıkçası. Videoda da söylemek bu videoya kısmet oldu açıkçası. Burada var mı lan yan nişangah var, tamam. Alanın yakınındayız. Az olsa bayağı yakınız. Şurada skan var. Var evet. Şu Max tepede ya. Zaten ses de kasmaya çalışıyorum ama şey yaparken de oyunun sesi açık olduğundan benim sesim de çok da duyulmayabiliyor. Bundan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Aynen büyük ihtimal tepedeler ya. Tepede olsa gerek. Ben ayak sesi falan şey yapmaya çalıştım da ses kasmaya falan çalıştım ama. Aga büyük ihtimal okul school'dalar ya. Okulun olduğu yerdeler. Şu ileriye doğru gitmeye çalışacağım ben. Yani kişisel olarak ilk ona girsem yetiyor açıkçası. Araç geçiyor. O görmediler beni. Güzel. Ya sessiz sedasız gidiyoruz işte. Gidelim bence de. Ama şuradan geçtiler ya. Bir dakika şuraya bakayım. Ben şu... Evet var. O ikisi Edalar GG.
Bir dakika şu, evet o. Şimdi yarım saat kafaya sıkmakla uğraşacağım. Gerçi 3 seviye kask olduğu için uğraşmaya zor olacak. Ya kafadan tek yemeyecek. Ya ilk ondan daha fazlasına girdiğimi düşünüyorum zaten de yerim çok da iyi de değil. Yerim çok iyi değil ya. O Max şeyin orada olduğu belli. Şu Max pustuğu belli şurada. Evet burada. Ya ben aslında şeyi bekliyorum. Doğru, sıkmak için ben doğru zamanı bekliyorum. Ama doğru zamanı ben ya kötüye kullanınca da böyle GG oluyoruz işte ya. Alanı yine şu tarafa atacağı belli. Ya karşıda rakibin olduğu yere atacağı çok belli. Kaldı 4. Ya işte böyle o refleks çok önemli zaten. Kaldı geriye son 3. Evet biliyordum. Alanı rakibe atacağını adım gibi tahmin etmiştim zaten. Fişek atıldı. Fişek var. Ne fişek var lan? Fişek atıldı az önce. Şuradan ben şey yapıyorum. Şu evin orada olması büyük ihtimal diye düşünüyorum açıkçası. Dur. Ama yerim de çok da iyi değil açık. Çok da iyi de değil. Kötü de değil, iyi de değil. Ya herhangi bir şuradan gelip vuracak gibi hissediyorum açıkçası. Büyük ihtimal şey alırız ya. 20 ya da 21 küsür puan almam büyük ihtimal gibi. Kafaydı. Güzel. En sonunda bir kill. Çok iyi. Yani killsiz şey olmasın ya. Videoyu kapatmayalım dedim ya. Vallahi. Kaldı geriye yani büyük ihtimal 2 vs 1. Ya 3 şey de olabilir aslında. Başka şey de olabilir. Belli de bilmiyorum. Az da olsa yeteneğim de var yani. Yani şey yapıyorsan da rakip oradaki yani yanlış zamanlamada falan şey yaptı. Çok açık. Şimdi gidiyoruz.
Şu evin olması, evde olması büyük ihtimal ya. Yine alanın şeye vereceği çok net zaten. Aynen gör, yakalandık. O büyük ihtimal Didem oldu. Lan. O büyük ihtimal Didem olduğu çok belli şu. Evet, Didem olduğu çok belli. Dur. Ben bir de Sezon fasulyesi de kullanacağım. Yani can fullemek için. Büyük ihtimal iki kişiler. Büyük ihtimal iki kişi. Ya bir de şey yapıyorsam da tabii şey de olması da önemli. Yani tam için şey dedi de doğru zamanı bekliyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Şu tarafa verecek kesin. Ama şuradaki görecek diye de şeyim var ya. İşkilliğim şüphem var. Yo, evin içinde zaten. Gidiyorum ben ya. Ölürsek ölelim. Ama tamam ya. Görmedi en azından. Sıkıntı değil. Şimdi alan gitgide daraldı zaten. Yine uzun bir video da olabilir. Gerçekten 30 dakika falan oldu. Büyük ihtimal bizim 20 üstünde puan almam büyük ihtimal. Orası kesin. Şimdi bekliyorum ben burada. Bayağı bekliyorum. Şu ileride, şurada da sniper sıkan. Oo, bana deniyormuş. Dur. Banaymış o. Abi cidden şeytan üçgeni gibi bana deme bana deme, şeytan üçgeni gibi sıkıştırıldığımı söyleme ya. Dur dur dur, gördüm şimdi. Şimdi kafaya sıksam gider, dur. Kafa yedi. Güzel. 1 vs 1. Dur dur dur. Ben sargı bezi kullanayım. Şu büyük ihtimal Didem zaten. Ancak şey de yapabilir. Bomba çekebilir. Molotov atabilir. Şu ikisinden biri var. Bir dakika. Biraz fazla heyecan yaptım gibi ya. Dur dur. Hadi be. Maksimum çok az canı kaldığı çok belliydi. Adım gibi belliydi. Neyse. Sıkıntı değil ya. Zaten 20 üstü puan almam büyük ihtimaldi arkadaşlar. Aylar sonra arkadaşlar, aylar sonra ASO ulaşmanın mutluluğu gerçekten. Ya şimdi 32 dakika oldu. Cidden bu maç yarım saat falan sürdü yani. Aslında win gelseydi de daha da iyi olurdu da sıkıntı değil ya.
Şimdi geldik asların kısmına. Ya 4700 as ustası, as otoritesi 5200. Hedefe ulaştık zaten bunu. Şimdi buradan Cycle ödülü alalım. Ya buradaki 3 sezon üst üste bırakırsak da bu kaykayı alacağız. Sonra ya Cycle 5 kaykayı, sonra Cycle seti, sonra taçta Cycle 5 kaskı. Bunlar 3 kere üst taç, 3 kere üst üste elmas, taç, as olunca 3 kere üst üste alabiliyoruz arkadaşlar. Yani güzel oldu ya. Bin alamazsak da dediğim gibi yani güzel bir şey, en sonunda amaca ulaştığımı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel video olduğunu düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben size like atmayı unutmayınız. Sağda ve solda iki tane videom var. Önceki videoma bakabilirsiniz. <laughs> Tekrardan söyleyeyim. Yani PUBG Mobile videosuna da as olaraktan bir dönüş yapayım dedim. One Man Squad bölümüne as olarak dönüş yapayım dedim. Öyle söyleyeyim. Abone ol butonundan sonra kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki PUBG Mobile videolarında görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.